Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Sesim kısıldı bir tık. Bugün yeni bir video çekiyorum. Burada kaç saat çalıştım, neler çalıştım bunları göstereceğim. Bayramda video çekemedim. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bayramı mübarek olsun bu arada. Geçmiş bayram. Ama işte o zaman bayram sürecinde az çalışabildiğim için video çekememiştim. Bugün 11 saate yakın ders çalıştığım için video çekeceğim. Bizim okul sınavları hala bitmedi. Bayram sonrası da devam edecek. Felsefe, İngilizce ve matematik sınavları var. İngilizce için o yüzden şöyle bir özet çıkardım. Daha sonrasında bugün felsefe özeti zaten öncesinden çıkarmıştım. Onları bir okudum, tekrar ettim. Bir de zaten yarın da günümü bunlara vereceğim. Ezber için, yani ezber yapabilmesi için diyeyim. Şurada bitiyor. İşte İngilizce için de bu şekilde. Daha sonrasında TYT Kimya'dan şöyle sorular çözmüştüm. Bugün de TYT AYT çalışmalarına devam ettim ama tabii ki yarından itibaren bitiriyorum. Çünkü 2-3 günlük bir sınavlarım var. <clears throat> Daha sonrasında devam edeceğim çalışmalarıma, öyle söyleyeyim. Şuraya kadar çözmüşüm. Bir de kimyasal türler arası etkileşimlerden çözmüştüm. Şu gördüğünüz mor yerler aslında. Şöyle. <clears throat> Daha sonrasında biyolojide şu sistemler kısmını şöyle bir geniş göstereyim. Konu anlatımları kısımları hariç olan test kısımları olan yerlerinin hepsini çözdüm zaten. Şöyle. Arada biraz hızlı geçiyor. Daha sonrasında da bizim matematik, dediğim gibi matematik sınavı olduğu için föylerden 2 tane föy çözdüm. Bir de rehber matematiğin 2,5 saatlik bir konu tekrarı videosu vardı. Onu izledim. Bir de çember videolarından da 8 tane video izlemişim. O da Kenan Kara Geometri'den izledim. O da bu şekilde. Matematikte şöyle test çözemedim. Çünkü zaten testlerini daha öncesinden çözmüştüm. O yüzden bugün video üzerinden o videolardaki testleri çözerek devam ettim. Yani aslında oradaki o izlediğim videolar bir 6 saatimi falan, hatta daha fazlasını almıştır da. Öyle bir göstermiş olmak istedim. Bugünlük de çalışmam bu şekildeydi. Sınavlar bittiği zaman zaten genel ortalamamı, sınavlardan kaç aldım vesaire bunları söylerim. Artık çok az kaldı. Yani yeni Devirde biz varız artık, YKS 26'ya geçiyoruz. O yüzden tabii ki bana bir heyecan bastı. Yani birazcık bu YKS olayına artık gireceğim için tabii ki heyecanlıyım. 12. sınıf olmanın verdiği bir şeyle tabii ki hem TYT hem AYT açısından okul sınavlarımız son 2-3 tane kaldı. Onlar da biterse eğer inşallah hemen. Daha sonrasında TYT AYT çalışmalarıma güzel bir şekilde başlama hedefim var. Zaten ilk hedefim böyle 12'de 12. sınıfta yapılan denemelerde işte TYT 100 üstü, hatta <laughs> neden olmasın 110 üstü, AYT'de 70'in üstü başlarsa hedeflerim bu şekilde. Umarım öyle olursa her şey güzel olacaktır. Hedefime de ulaşmış olurum diye düşünüyorum. Yani Cerrahpaşa Tıp için yaklaşmış olurum. Hedefime yaklaşıyor olurum diye düşünüyorum. Bu şekilde. Bugünlük de çalışmam bu şekildeydi. Sizler neler yapıyorsunuz? Kaç saat çalışıyorsunuz? Bunları isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bir de her gün 3 ay tatilinde her gün zaten düzenli çok güzel videolar atacağım. Hani işte 10 saat çalıştım, 15 saat çalıştım, 13 saat çalıştım şeklinde. Onları takip ederseniz yaz boyunca neler çalıştığımı da görmüş olursunuz. Bazen hani soruyorsunuz yazın ne yapacaksın vesaire. Çok düzenli video paylaşacağım zaten yazın. Merak edenler şimdiden o zamanı bekleyebilirler. Şu an mesela çok düzgün video paylaşamıyorum. Aslında şöyle söyleyeyim. Bu haftadan sonra paylaşmaya başlayacağım zaten o videoları. Onları da zaten şu başlık altında topluyorum. İşte YKS'ye çalışıyorum. Gün 1, gün 2, gün 3 şeklinde zaten paylaşıyor olurum. Öyle bir düzenli olur. Başarı emeğe aşıktır. Çalışmaya devam ediyoruz. Bir sonraki videolara kadar hoşça kalın.